Genişletilmiş İl Güvenlik, Asayiş ve Koordinasyon Toplantısı bugün Kocaeli Valisi İlhami Aktaş Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Valilik yerleşkesinde bulunan Karamürsel Alp Toplantı Salonu'nda düzenlenen programa Vali Aktaş'ın yanı sıra Deniz Eğitim, Öğretim ve Garnizon Komutanlığı Kurmay Başkanı Deniz Albay Mustafa Doğan, Gölcük Deniz Anaüs Komutanı Tuğamiral Yüce Korkut, İl Jandarma Komutanı Murat Bozkurt, Vali Yardımcısı Mustafa Ayhan, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, ilçe kaymakamları ile kurum müdürleri katıldı. Vali Aktaş, Eylül ayı içerisinde Kocaeli'de gerçekleşen asayiş olayları hakkında bilgi verdi.
Geçtiğimiz dönem içerisinde emniyet ve jandarmamız terörle mücadele kapsamında emniyet 16, jandarmamız 3 terör örgütüne yönelik toplamda 19 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda 26 gözaltı, 3 tutuklu, 26 kişi gözaltına alınmıştır. Bunlardan 3'ü tutuklanmış, 11'i ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Yine aynı dönem içerisinde göçmen kaçakçılığı ile ilgili kurumlarımız mücadelelerine devam etmekte olup emniyet ve jandarma birimlerimizde toplamda 28 operasyon yapılmış. Bu operasyonlarda 1327 düzensiz göçmen yakalanmış, 28 de organizatör ele geçirilmiştir. Bu organizatörlerden, şüphelilerden 18'i, 13'ü tutuklanmış, 5 tanesi de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Yine her zaman söylediğimiz gibi gençlerimizin, vatandaşlarımızın uyuşturucu, madde bağımlılığı, kötü alışkanlıklarla ilgili tüm birimlerimiz kendilerine verilen görevleri eksiksiz yerine getirmekte olup bu anlamda da gerek sevkiyatında, gerek üretiminde, gerekse sokaklarda satışını önlemek üzere de uyuşturucu maddeyle amansız mücadele etmekte. Bu kapsamda da yine dönem içerisinde emniyetimiz ve jandarmamız 735 narkotik operasyonu yapmış olup bu operasyonlarda 909 kişi gözaltına alınmıştır. Ve operasyonlar sonucu da çeşitli uyuşturucu ve narkotik madde ele geçirilmiştir.